Takım elbise ceketi ve kot pantolon kombinlerini sık sık görmüşsünüzdür dışarıda. Peki bunu kullanırken, bu kombini oluştururken nelere dikkat etmeliyiz? Hangi kurallarımız var? Bu konu hakkında konuşacağız. Videomuza geçmeden önce aşağıdan abone olmayı unutmayalım. Buyurun bakalım dikkat etmeniz gereken kurallar neymiş? Buyurun.
Lazy, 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 lazy. It's my life. I got dirty, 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 dirty.
Merhaba arkadaşlar, ben Bahadır. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle takım elbise ceketi ve kot pantolonu kombini nasıl oluşturur hakkında bilgi vermeye çalışacağım ve nelere dikkat etmeniz gerektiğinizi konuşacağız. İlk olarak söylememiz gereken, eğer bir tane sevdiceğiniz bir takım elbiseniz varsa ve bunu da her yerde giyiyorsan kesinlikle kesinlikle takım elbise ceketi ve pantolonu birbirinden ayırmamalısın. Peki neden? Bunun çok basit bir açıklaması var beyler. Her zaman her kıyafette olduğu gibi kıyafetler kullanıldıkça renkleri solar, yıpranır, kötü olur. Eğer senin de maddi durumundan da kaynaklı sadece bir tane takım elbisen varsa ve bunu da düğünlerde, davetlerde, ne bileyim takım elbise gereken her yerde giyiyorsan kesinlikle kesinlikle bu takım elbisenin ceketiyle kot pantolonunu kombine yapmayacaksın. Çünkü ceketini kullandıkça rengi atacak ve <laughs> diğer bir düğünde bu takım elbiseni giydiğin vakit ceketinle pantolonun renkleri uyumsuz olacak. Bu yüzden ilk kural, bir tane takım elbisen varsa kesinlikle ayırmıyorsun. He, para var, sıkıntı yok. Birçok takım elbisen varsa gardırobunda o zaman kullanabilirsin. Ama tek takım elbisen varsa lütfen bu kombinden uzak dur. Bir ikinci dikkat etmen gereken kural ise kot pantolon seçimi. Bunun hakkında başka bir videoda ayrıntılı şekilde konuşmuştuk. Ama burada önemli olan kot pantolonu eğer ceketinle kombine olarak kullanacaksan gayet şık ve doğru kot seçimi olmalı. Şimdi doğru kot seçimi nasıl olmalı? Şimdi ceket sana bir ağırlık verecektir. Bu ağırlığı karşılayan bir kot, yani daha fazla koyu renkli kotları tercih edebilirsin bu konuda. Yalnız daha sade kotları seçmelisin. Yani çok fazla taşlı ya da yırtık ya da yamalı bu tip kotları seçemezsin. Çünkü ceketinin ağırlığını düşürür ve güzel bir görüntü olmaz. Bu yüzden kot seçimi çok önemli. Bakın, yıpranmış ya da yırtık kotları tercih etmeyin diyorum ama farklı renkleri tercih edebilirsiniz. Yani beyaz da giyebilirsiniz, kırmızı hatta giyebilirsiniz. Ceketinize uygun çok güzel bir kombin yaratabilirsiniz.
Kotunun paçalarını keza kıvırabilirsin. Bu da şık bir görüntü olur ama düz kesim ve dar kesim olan kot paçalarını düz bırakırsan daha sade ve nazik bir görüntü, elit bir görüntü, güzel bir görüntü elde etmiş olursun. Kot seçiminde de başka bir dikkat etmen gereken kural ise kotun üstüne oturması. Bol kesim ve bol kotlardan uzak dur çünkü gayet kötü bir görüntü olur ceketin ile. Bu yüzden üstüne oturan daha dar kesim kotları tercih etmelisin bir ceketle kombin yaparken. Bir diğer dikkat etmen gereken kural ise gömlek seçimi. Şimdi ceketin verdiği ağırlığı, kot pantolonun verdiği rahatlık arasındaki boşluğu güzel bir gömlekle doldurmalısın. Şimdi gömlek seçerken gerekli bazı kurallar var. Bunu da şu videodan daha ayrıntılı şekilde bakabilirsin. Ama eğer kot pantolonla ceketini kombine edeceksen kesinlikle düz kumaşlı gömleklerden uzak dur. Çünkü bu çok fazla abartılı görünecektir. Onun yerine daha fazla dokuma şeklinde görüntüsü desenli olanlardan kullanmalısın. Bir düğmeyi açık da bırakabilirsin kullanırken daha güzel görünür. Küçük desenler resmin bütününe baktığında, yani bütün kombine baktığında daha güzel görünecektir düz kumaşlardan. Farklı desenleri de kullanabilirsin. Desen kullanmaktan korkma. Güzel desenli gömleklerde kullanabilirsin. Yalnız desen seçerken dediğim gibi büyük desenlerden değil, daha küçük desenleri tavsiye ederim. Şimdi bir diğer kural ise kravat takma. Şimdi normalde takım elbisenin olmazsa olmazıdır kravat. Yalnız kot pantolonla ceketini kombinliyorsan kravat takmamalısın. Yok ben illa kravat takacağım diyorsan ipek kravatlardan uzak dur. Genelde örme kravatları kullanabilirsin. Çok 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 illa kravatlı bir ortama gidiyorsan, yani kravat takacağım diyorsan örme kravatları bu kombinde, kot pantolon, ceket kombininde kullanmalısın. İpeklerden uzak durmalısın. Bu da bir ayrı dikkat etmen gereken konuydu. Bir başka konu dikkat etmen gereken kemer takılmalı. Normal bir günde kot pantolonu giydiğinde kemer takmayabilirsin. Bu normal. Ancak ceketinle giydiğin bir kombinde kemer, şık bir kemer kesinlikle takmalısın. Çünkü kemersiz bir kot pantolon, ceket, gömlek kombini kesinlikle eksik durur ve şık bir görüntü olmaz. Evet beyler, bu haftanın videosu da bu kadardı. Zamanın ve ilgin için çok teşekkür ederim. Aşağıdan lütfen abone olmayı unutma. Umarım bu kombini kullanırken artık bu video sana birazcık da olsa yol gösterecektir. Beğendiğin bir videoysa aşağıdan beğeni yapmayı unutma. Yorumlarını ve fikirlerini bekliyorum. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, benimle kalın.